Tatlı buz hokeyi yapıyorlar. Biz de şu an Löyly'ye <laughs> konuşamadım ama böyle bir yer var. Sauna, buz sauna yapabileceğimiz bir yer. Ve ortam manzara bu şekil. Acayip esiyor ha. Yani dehşetül vahşet esiyor. Evet. Finlandiya'da deniz görmedik demeyiz. Löyly şu tarafta. Şu saunaların olduğu yer bu taraflarda. Burası da biraz daha kontemporan heykeller bu şekilde. Bir tane gezilerde Memes var, şey memesi. Hani buradan yürüyüş 50 kilometre, bir adam şey diyor. Diyor ki 50 kilometre tamam yürürüz 5 saat ya. <laughs> Adam var. Bizim de o hesap, buralara yürüyerek geldik. Yani Vinland Saga. Bir manga ismi diyecektim, Vinland Saga. Finlandiya'da hani merkezi Helsinki, her tarafa yürüyerek gidilir. Birkaç böyle biraz Karşıyaka misali adalar var. Onlar kruzörden veyahut da gemilerden bilmiyorum. Yarın gideceğim onlara da. O hariç yani her tarafa yürüyerek gidilir. Vinland Saga'yı da okuyun. Çok güzel bir manga. Ya şey bir tane adı neydi ya? Şey denk geliyor ya işte İzlanda. Ben bu şehre hep İzlanda diyorum. Anne buradan. Dondurmacıya gidiyoruz. <laughs> Neyse bunu çekeyim. Bu böyle fashion müzesi, fashion sanat müzesi, kontemporan sanat. Abi gıcık kapıyorum. Çok güzel değil ama mekan, ama yerler falan. Ya yerler de güzel de hani bir zahmet de güzel olsun yani. Finlandiya'ya geldik değil mi? Neyse o Fashion District'i çok önermem. Hani gezmek için turlayın. Ama en önemlisi La Gelateria diye bir dondurmacı var. Evet, çok hoşuma gitmedi. Yani gittik sadece tuvaletinden, sıcaklığından nasiplenmek için. O kadar. Yani zaten yapıları görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok falan diyormuşum. Yok ya, enteresan değil. Yani Reels'lerde ay buraya mutlaka gitmeniz gerekiyor falan. No. Evet, durum güncellemesi. Şimdi fashion, dur şöyle yapalım. Fashion District'teyim. Fashion District'te bir sanat müzesi var. Story'lerde ufaktan dedim yani çok önermiyorum. Hani her Reels'i de çok bakmamak lazım. Çünkü yani adamlar içerik olsun diye işte 5 gezmeniz gereken bir şey. Halbuki çok enteresan değil. Gerçekten enteresan değil de şimdi o kontemporan tasarımcı, ne bileyim biraz daha butik işler yapanlar olur falan. Onlar ayrı. Onlara diyeceğim bir şey yok. Anne bu arada dal lan video yani bir şey diyeceksin.
Şimdi Löylev diye bir biraz pahalı, biraz şık. Emir Alp buradan selam sana. Emir Alp sağ olsun bana şey böyle güzel tavsiyeler veriyor. Kendisi gitti çünkü. O Löylev Sauna tam hani Helsinki'nin ucunda olan bir yer. Yani denize bakan taraf acayip esiyor. Bir de kış olması sebebiyle de. Normalde de eser gerçi de. Orası tıkalı. Yani giderken insan şey diyor. Oğlum bir tek ben gidiyorum falan, ıssız yer. Hayır. Doluydu ve üstelik dedim ki saunaya gidebilir miyiz? Dedi hayır dedi. Bir hafta öncesinden rezervasyonunuzu yapmanız lazım. Oo abi bir hafta kim öle kim kala. Abla yani onu diyemedim tabii de. Ama yani ben böyle şeylere gelemiyorum yani. Hani şu mesela insan böyle uygun bir denk getirdin gidiyorsun. Abi zaten burada kaldığımız 4 gün, bir hafta öncesinden ne ya? O kadar hani programlı olmak güzel bir şey ama hani yerinde programlı olmak güzel. <laughs> Mesela bununla benzer emsal şey var. Super Mario World parkı vardır şeyde, Japonya'da. Orada mıydı? Oradaydı ya da Ghibli Parkı olması gerekiyor. Oraya gidebilmen için bir sene öncesinden rezerve etmen lazım. Yani o şekilde ben çok orayı sevmiyorum. Dolayısıyla gidemedim oraya. Gitmeyi de düşünmüyorum. Yani zaten gidemem de. Yani bir haftadan uzun kalsaydım da yapmazdım. Ama burada çok alternatif saunalar var. Hani illa ki yani sıcaktan sonra o götümüze soğuğu soğuğa dokunduracağız misali. Aslında olay o, yoksa sauna her tarafta var da hani biraz soğuk sıcak yapabilmek için. Çünkü denizleri aslında denizlerine gidiyorsun direkt. Denizleri soğuk şeyin. Le Slave de öyleydi yani o girişi 30 euro olan, hani bir hafta rezerve olan. Mesela orada da millet çıkıyor aslında soğuk havuza gitmiyor. Direkt denize gidiyor. O şekilde yani. O güzel mekanı var. Bu başka bir meydan. Hani hemen durduğum gibi sen de durdun ha. <laughs> Çok senkron gidiyoruz.
Gidiyor.
Şey böyle hani artık annem tam benim yürüyüş, gezi partnerim ya. Nereye gidiyorsak yürüyerek falan böyle. Yolları aşağı aşağı yara yara.
Aynen.
O şekilde böyle. Var mı yorumun? Kapatıyorum videoyu.
Kapatabilirsin.
O şekil Papichilo.
Yürümeye devam.
Ciao. Detaya bakın. Şimdi bak burada bir havalandırma var, tamam mı? Komple kapatmışlar, böyle inşaat yapıyorlar. Bizler de şey diyoruz. Abi biz Türkler Hızlı inşaat yapıyoruz. Neden acaba? Zaten ortalık komple inşaat alanına çeviriyoruz. Bakmayın ha, bu kum, çimento, agrega partikülleri soluyoruz yani. Aslında komple Türkiye'deki şehirler açık bir inşaat alanı. Abi baksana komple adam örtmüşler. Örttüklerine yetinmemişler. İçinde bu kocaman borularla hava, yani havayı çıkartıyorlar. Allah bilir ne güzel steril bir yerlerde de bırakıyorlardır, bilmiyorum. Baksana abi ya. Okuyunca bile burada kültürleniyorsun ya. O şekilde yani hani böyle mesela yalan yok İngiltere'de. İngiltere'de bir Türk inşaat vardı. Türk bir yapı vardı. Tamam da orada neydi biliyor musun? Şimdi Türkiye'de belli hızlı inşaatlarda Türk ekibini getirtiyorlar. Biz aslında çok iyi bildiğimizden değil. Hani biz insan sağlığına çok kıymet vermediğimiz için. Hani yeter ki hızlı hızlı olsun. E tabi bize de fazla mesai var. Bu saç ekimi gibi bir şey. Saç ekimi var ya, niye Türkiye'ye geliyorlar biliyor musun? Daha iyi yaptığımızdan değil ki. Fazla mesai yaptığımızdan dolayı. İnsan bir...
Yok, iyi de yapıyoruz da burası.
Abi tamam, yok hayır bak. Bir, daha pahalı. İki, ben yaptırdım. Ya şeyde ameliyat masasında 12 saat kaldım. Hiçbir Avrupa'daki Allah kuluna yani yaptırtamazsın parayla bile. Yani ondan mütevellit aslında.
Bro, şimdi var ya ucuz olduğu için geliyorlar.
Ama ucuz, ama ucuz bir de mesai bir de yapıyorlar yani.
Avrupa'da gelmez yani.
Kaç grev sayısı olduğunu bilmiyorum.
Yok, memnun kalıyor. O kadar da şey yapma yani.
Yani onun yine dünkü kaç sırada geldik lan. Evet, alo, bir şey söyleyeyim mi size? 22 euro girişi var. Terliği mutlaka alın. Hani o yine unuttum ya. Alopol, Alopol, ha Alopol. Holapol. Neyse. Şimdi oradan çıktım. Çok güzeldi ya. Şimdi iki tane havuz var. Biri normal sıcak havuz. Biri de soğuk havuz. Direkt dışarıya bakan aslında. Şimdi bir de bir tane büyük sauna var, üç tane de sauna var. İki tane mix, bir tane erkek ve kadın da herkes mix'e gidiyor. Ya var ya, ben orada belki var ya gelecek eşimi kaçırdım. Bir tane Japonlu bir grup geldi. Çok tatlıydı ya. Böyle bir ben şimdi bu ilk okyanusa bakan havuza girmek çok soğuk orası. İlkte girince zaten 4 saniye bile durmadım. Hani karşıya geçeceğiz.
Hı hı.
4 saniye bile durmadım. Ondan sonra yavaş yavaş adamlar dediler ki nefes al. Hani çünkü insan orada dalınca soğuğa böyle oluyor. Deep breath, deep in, deep out. Öyle yapmak lazım. Neyse onu yaptım. Ondan sonra 15 saniye, 20 saniye, 30 saniye toplamda 5 ya da 6 kere girdim. Bir de var ya British grubuna denk geldim. Londralı bir grup.
Ha.
Londra'dan birkaç gün önce gittim ve iki kere gittim falan. Bir konuştuk valla çok cool'dular ya. Muhabbet aktı falan. Baya böyle hani espri vesaire şey diyoruz.
Ben girince diyorum ki erkeğim, erkek, erkek. <laughs> Soğuğa olsa kadın olarak çıkıyorum falan. Böyle şey sesimiz inceliyor falan ya. Ne geçelim de. Neyse. Yani çok güzel bir grup. Japon bir grup vardı. Herkes mix. İki tane çocuk vardı Finli. Dedim ki oğlum sen kaç saniye yaptın? Dedi ki 30 saniye, 20 saniye yaptım. 30 saniye mi? Baktım çocuk arttırdı, dedi 40 saniye yaptım. Dedim normal bir insan kaç saniye durur? Dedi 50 durur falan. Tamam lan dedim, bir dakika yapacağım. Hani şey o <laughs> şey var ya, o erkek girişi. Tamam lan bir dakika yapacağım. Dedi ki tamam geliyor saymaya. 60 saniye 70 saniye yaptım, durdum. Bir yerden sonra zaten hani cehennemin en kötü acısı olduğu zaman bir yerden sonra şey hissetmiyorum vücudu. Muhtemelen bu şey ölüme yaklaştığın anda hiçbir şey hissetmiyorsun ya herhalde. <laughs> Ama neyse şey ya, Leonardo DiCaprio Titanic'te hissettim böyle kendime. 70 saniye durdum sonunda, yani benim rekorum 70 saniye abi. Çok da güzeldi, ondan sonra alıştım. Ondan sonra alıştım. Anime grubuyla var. Gelecek eşimle konuştum. Instagram'da yok. Instagram'larını da alamadım. Çok cool şey ama yalnız var ya. Hintli kadınlar. Biz onların yanında sidikliyiz, sidikli. Bir tane kadın var. Giriyor. Anne. Sesinin nefesinin sesi bile yok. Sen bırak bunu, bu kadını bırak şey ya, böyle özgüven güçlü falan. Devlet yönetir ya. Bir sinir var, soğuk sinir var. Abi dedim sen benim kahramanımsın, nasıl duruyorsun dedim ya. Ben seni görünce böyle şey kuraj, yani kuraj dedim. İlham alıyorum falan. Neyse abi yani öyle. Kadın fenaydı ya. Oradaki erkekler, kadınlar abi biz var ya harbi sidikliyiz. Japonlar var ya çıkarken böyle onlar soğuk okyanusa bakan havuza gitmediler. Onlar çıkarken biraz rüzgarda bey, ba, bey, bey, bey. <laughs> Sonra bu Londralarla taşak geçiyoruz. Dedim ki o bağıranlar ben değilim. Dedi emin misin? Dedim vallahi eminim ama emin de olmayabilirim falan. Böyle güzeldi ya. Çok güzeldi. Gelin abi. Hani ortamı çok güzel. Biraz hani işte biraz sohbet, hani yandakiyle sohbet, bir de mix ya. Aile giriyor, şey giriyor, farklı ülkeler giriyor. Hani kalıbına giriyorsun. İtalyan vardı bir grup. Onlarla Cismon del Grappa falan daldım. Ama abi girerseniz 22 euro. Havlunuzu alın. Adı neydi? Şey Niye unutuyorum böyle ya? Sandalye mi? Yok, sandalye değil. Ne? Terlik. Terlikler 5 euro. Mecbur onu aldık. Terlik alın. Bir de var ya, telefonunuzu da alın. Eğer muhabbet yapmayı seviyorsanız Instagram abi, Instagram. Kimse orada almıyor. Orada da dünya güzeli bir ortam var. Öf ya, ben kalbimi bıraktım ya. O var ya, o konuştuğum Japonca, o hani anime muhabbeti yaptık. Jujutsu Kaisen, Naruto, One Piece, Shingeki no Kyojin falan. Orada ben eşimi kaybettim biliyor musun orada? Telefonum yoktu. Dedim ki bari Instagram'ını söyle. <laughs> Kadın da anlamıyor. Hani bir Japonca bir şeyler diyorum. İngilizce, onlar da hani İngilizce çok iyi bilmiyorlar. Watashi wa Turkojin'den bir girdim. Ondan sonra muhabbet falan. Ondan sonra zaten Jujutsu Kaisen'den çıktık vesaire ama yarı İngilizce yarı Türkçe falan. Ay girsin ya. Abi ben daha evlenmeden ayrılmışım. Neyse bu tekrar şey ortamı. Ha o dediğim yerde hani ilk vlogda bilmiyorum, izlemediyseniz izleyin. Orada hani bu balıkçılar vardı ya çadırda, onun yakınında. Çok uzak yer olan var, süper lüks. Abi lüksün bir kokusu yok abi. Böyle kımıl kımıl, canlı canlı, kımıl kımıl olması lazım. Ondan dolayı bence iyi ki de oraya gitmemişim. İyi ki de hani bir hafta öncesinden ayırmak lazımmış. Şöyle gitmeyin abi. Direkt buraya abi. Mis. Süper. Ciao. Abi aklıma geldikçe anekdotları anlatıyorum. Abi güzel. Anne kaç saat kaldım orada?
Abi 2 saat fazla olur abi.
Fazla mı? 2 saat değil mi? Tam 2 saat.
Abi abi.
2 saat kalmışım. Bir de orada var ya, yok soğuk duşu. Şöyle de yani hissiyatlarımı anlatayım. Vücudum bir sıkılaştı var ya. Yani böyle kosmos var. İyi de orada birkaç sporcu da vardı böyle. Hadi bakıyorum ben onlardan hiç geri değilim falan. Bir biraz spor muhabbetine denk geldi. Orada bir tane boksör vardı. Şeyden, başka bir ülkeden geliyordu buraya. Hani böyle biraz antrenman falan yapıyor. Hani buralara geliyor, her gün soğuk duş yapıyor falan. Vücut acayip sıkılaşıyor. Bir de benim özlediğim bir ortam şeydi. Belçika Brüksel'de ben doğup büyüdüm. Uzun süre orada da spor yaptım yani judo falan yaptım. Abi orada kompleks yok ya. <laughs> Millet var ya, erkekler soyunma odası, herkes daldaşak. <laughs> Baktım herkes daldaşak, çıkar lan. <laughs> Neyse ama güzeldi. Yani vücut sıkılaştı. Ya, penisten birkaç santim boy verdik ama papi yapacak bir şey yok yani. Hadi görüşürüz ama yapın.